Selamlar abone olan arkadaşlar. Bugün mobil oyunlara karşınızdayım. <coughs> Bugün arkadaşlar 100 yıl oyunu oynayacağız. Şimdi bakalım. Hop, kırmızı denk getirelim. Perfect. Bam. Bir daha kırmızı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar doğacağız. Ben bu şekilde bir bebek olmak istiyorum. Ne, bu hayatta arkadaşlar nasıl yapacağımızı mesela hayatımızı seçeceğiz. Evet, bir yaşında olduk. Lewis. Ben kendisini yapacağım, Alperen. Bizim adımız şu an Alperen olarak gidiyoruz. Bir yaşına geldik. Emekli emekli bir yaşımıza gidiyoruz. Sonra yürüyerek gideceğiz. Başla. Evet, annemiz de mi babamıza ama ben babamız bize gel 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 yapıyor arkadaşlar. Annemiz de bana gel diyor. Ben tabii de anneme gideceğim. Annem çünkü beni bitirecek. Ben bitiremeyecek. Sansür koymuşlar. Güzel burası. Aslında piksel yapsaymış daha iyiymiş. Annemiz bizi emzirdi. Şimdi 2 yaşımıza girdik arkadaşlar. Büyüyoruz. Yani 100 yaşında yaşamaya çalışabilirim. Bakalım nasıl yapacağız. Yani evet, annemizin yanına gideceğiz tabii ki de. Hop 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 hop. Hızlı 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 hızlı. Basitmiş ya. Yürü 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 yürü. Merhaba anne. Şimdi 3 yaşımıza geldik arkadaşlar. Biraz daha büyüdük. Kıyafetimiz falan oldu üstümüzde. Şimdi ne yapalım? Annemizi mi üzelim, babamızı mı üzelim? Eyvah. Arkadaşlar şimdi çok açık olacak. Şimdi ben nefret ediyorum ya. Büyüdük. Çocuk olduk arkadaşlar. Çocuğuz. 5 yaşında çocuk olduk. Last time. Sevgili gacılara bakalım. Gacılar gacılar. Bana gacıları göster. Gacı gacı gacı. Ben gacıcıyım arkadaşlar oyunda. Invite for launch. Gacı. Mama lama ne yana?
Aha.
Aha. Gacı. Gacılara başladık ilk okuldan. İlk baştan. Sarkmaya. Aha, sevineceğim. Gacıları gördün. Güzel kızları gördün sınıfta tabii sevineceksin. Evet. Anne veya bir erkeğe bir çocuk bir çocuğa bunu yaptırır mı? Sen ciddi misin hakikaten ya?
Silelim. Ya bir insan kendi yapar bunu, oğlan ne temizlettiriyorsun ya. Bu senin işin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben pırıl pırıl yapmazsam ben ondan daha iyi yapıyorum mesela. Oh, bayağı da güzel sildim yani. Ben onu tertemiz yapacağım valla. Zevkli ya. Stres yapmaktan. Daha babamızın arabasına geçeceğiz. Daha stresli olacak. İyice temizledik yani. <laughs> Nasıl stresli be? Sevdi tabii. Tuvalet temizlemeyi sesler mi? Sevdi mi? Biraz daha büyüdük. Şimdi biz annesi oğlan da şey mi temizledir? Ben balık tutacağım. Öyle şeyde girmeyeceğim. Güzel. Bak işçi olması nereden çıktı ortaya? İnternet açık olsa diyeceğim şey internet açık bıraktım. Herkesi yakala. Sen buradan çıkacaksın. Bir. Nasıl kaçtın lan elinden? 2. 3. Tek sen kalsan abi hep aynı yere koşuyorsun. Selam. Evet, bu yola düştük şimdi. İkinci olayıma düştük. Biraz daha büyüdük arkadaşlar. Evet, bizi şimdi Cadılar Bayramı'na bekliyorlar. Hangi yerde gidiyorsun mesela şimdi soracak herhalde. Bana pilon. Ben banana gideceğim. Ben muz adam olacağım, muz adam. Diğeri de çilek arkadaşlar. Diğeri de kahraman olmuş, süper kahraman olmuş. Yaptılar, tanıştılar. Hadi gidelim. Cadılar Bayramı. Nice olsa demek. İyi olsun, böyle iyi eve gidelim. Oh, yaptık. Kapıyı kapattılar suratımıza fakir deyip de. Allah'ım yarabbim ya. Scary House. Korkunç eve dedim. Bize bir şey gelecek ama.
Güzel güzel. İşte korkunç şeye benzemiyor. Korkunç bir yere benzemiyor. 10 yaşımıza girdik. No, şimdi değil. Evet, yüzmeyi öğreniyoruz.
Kahveye, çikolatadan böreğe ihtiyacın neyse gelsin dakikalar içinde.
Oh. Şey tat kapalı olsaydık. Ya.
Yorucudur ama onun sağlıkla ve neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluktur.
Evet, bak araba yıkayacağız.
Annelerin yüzünden gülücük
O hortumun arka kısmı nerede? Hortum nerede? Ben bunu tertemiz yaparım büyük gidecekse. Arka tarafı daha beterdir. Detaylı detaylı yıkayalım. Ha. Ayrıntılı bir şekilde ayrıntı. Oh oh oh, yıka yıka yıka. Oh. Şöyle yıka yıka yıka. Şey, başka mobil oynamamızı istiyor musunuz arkadaşlar? Onu da yazmayı unutmayın yorumlara. Başka hangi mobil oyunları oynayalım? Yani hangi güzel oyunları oynayalım? Yazmayı unutmayın. Hop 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 hop. Şöyle kaçırmadan. Babamız niye bize arabayı yıkattırıyor? O bizim görevimiz değil ki. Kendi arabası kendi kirletiyor, bana yıkattırıyor ya. Yapacağımız işe bak. Arkadaşlar başka mobil oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Dedim. Başka mobil oyunlarda bir oynamamızı istiyorsanız mesela Jutman daha yani ne başka oyun var? Bir de Jotuk. Ama siz yıkayamadınız bilmiyorum oyunda. Bak arabayı tertemiz yaptık resmen. İnce sonra temizledik. Geçen şimdi bakalım birazdan. Güzel, tertemiz bir araba. 13 yaşımıza giremedik. Hemen şöyle. 12 yaşımıza da girdik. Her şimdi okulda kavga çıkacak herhalde. Kilise.
Çok kötü bir yola düştük şu an. Bizi arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde arkadaşlar hapishaneden kurtaracak. Hadi işte. İşte burayı da göstermek istiyorum. Sonra şuradan atlayacağım bir daha. Kavga sahnesine. Ay, çok komik ya. Figot. Ağzını kıracağım senin üstüne var ya. Tekte.
Evde yalnız bıraktı. Aisha bebek açlık ve susuzluktan ağlaya ağlaya öldü.
Güzel. Evet arkadaşlar, biz şu an döngü anındayız. Döngü anı.
Böyle oyna bakalım kızım.
Okula mı gidelim yoksa okuldan başka bir yere mi gidelim? Yani okula atalım mı? Go to school.
18 yaşındaki genç kızla arkadaşı bindikleri taksinin ücretini fazla diye ödemedi. Bunun üzerine açmayın diye bağırdı.
Eyvah. Dayağı yiyeceğiz herhalde. Biri daha.
Karafana, lemna,
Evet, döngüye girdik yine. Geçemedik yaşımıza. Yani arkadaşlar buraya farklı şekilde gitmeyeceğiz, okula atlatacağız.
Böyle.
Heh, bu şekilde olacakmış. Bizimki de burada. Bizimki de okula gitmemiş.
Başkent Ankara'da dün akşam az daha bir kadın cinayeti daha işleniyor. Kayınbabasıyla kavga eden öfkeli eş, kavgayı ayırmak isteyen kendi eşi
Güzel, 16 yaşında geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi denize atlayacağız herhalde buradan. Herkes de üstünü başına çıkartmış ya.
Büyümesin diye eşi araya girmeye çalıştı. Kocasını sakinleştirmek istedi. Ancak kontrolünü kaybeden saldırgan önce eşini tuttu, yere yatırdı.
Atlayalım.
Babasıyla abisi bağlısı pompalıyla geldi. İşte kılıç gibi bir şeyle geldi. Babası onu kovalarken
Oo. Evet arkadaşlar, şimdi kız arıyoruz. Ne Tinder mıdır bir şeydir. Bu uygulamadan kız arıyoruz. Gel sen.
Meo'yu ağır yaralamış, hastaneye kaldırılan
Evet hayatımız şu an en kötü yerdeyiz.
Melina.
Aa.
Armana Gay.
Doronana.
Bazı anma sırasında gözyaşlarını toplananlar dualar ettikten sonra sessizce
Güzel.
Huh?
İstanbul polisi bir kargo şirketine sahte
Yanlıydık.
Ruppo.
Kargo dağıtır gibi sahte alkol dağıttılar. Ama insan hayatını hiçe sayarak haksız kazanç sağlayanların oyunu uzun
Ah. Branga. Mufaha.
İhbar üzerine hemen harekete geçti. İstanbul Büyükçekmece'deki kargo firmasının deposuna piyasaya sahte alkol sürdükleri gerekçesiyle baskın düzenlendi.
Terk edildik.
Sleeping positions for couples.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya ne yapacağız? Yine edeceğiz.
Alkol kiti, 47.500 alkol etiketi, 145 bidon kapağı ve bir alkol ölçüm cihazı ele geçirildi. Gözaltına alınan 6 şüpheliden ikisi tutuklandı, 4 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Sen kaybettin. Ya bu oyunda reklam... Tam bu oyunda arkadaşlar, oyunda çok para var. Hep para var diyorum oyunda. Çok oynamaktan çocukların reklam seyrediyoruz.
Oh my God!
Aman Allah.
Görüntüler İstanbul
Make-up.
Trafiğin ortasındaki çocuklar oyun oynamak için geniş bir yer seçmiş ancak pek umurlarında değil. Gelen geçen araçların arasında oyunlar oynayan, koşarak araçların önüne atlayacakmış gibi hareketler yapan çocuklar hem de sürücülerin can ve güvenliğini
Hey hey! Woohoo!
Şimdi yine biz kızı almışız kucağımıza. Omuza. Bu kızlar var ya. Şu Lamborghini düşüyor ya. Helal olsun onlara. Adamın gönlü önemli. Find a job dedi, ağlama. Yürü, meslek bul kendine, iş bul. Hemen. Kendimize iş bulalım. Hemen arkadaşlar şimdi. Evet, iş yapıyoruz. Menajerin odasına gidiyoruz.
Bireysel eğitim ve fizik tedavi görüyor Melisa ama
Evet.
Branga.
Ya yere döktü ya. Pineapple Celebrity Coffee.
Kızlarının özel eğitim almasını istiyor.
Ya aslında şimdi üstüne koyacak herhalde. Evet, koydu. Resmen kölesi yapmış bu kadın ya. Yani ölüp bağlamamızı ister misin?
Melisa'nın kendini ifade edebilmesi.
Şimdi arkadaşlar biz bu... Şimdi erkekler tuvaletine gidelim.
Etrafı kolluyor. Şimdi geliyor ürünün ilk önce fiyattaki o
Sakın düşündüğün şey yapma. Lan gerizekalı.
Davrandı.
<laughs> Buraya mı sıçradı?
Makinesini alıp poşete attı.
Pisi bana sıçtı.
Tamam, buraya koy.
Pisi bana sıçtı.
Buraya koyma, alıyor.
Resim kestirmişti. Bir tur attıktan sonra yaklaştı.
Şimdi mesela zenginlik paramız çok oldu. Lamborghini mi alalım? Değişik bir araba mı alalım?
Tedirgin olan şüpheli kadın makinesini
Yok. White alacağım ben. Dünyanın en zengin adamı olduk şu an.
gibi yaparak doğru yürüdü.
Evet, intikamımızı alıyoruz arkadaşlar. İntikamımızı alıyoruz. Evet, gez gez sen.
Psikolojik hapis cezasına çarptırılan Adnan Hoca'nın
Oy, fena koyduk ona.
olarak bilinen kadınlara yönelik tuzaklara dair aynı zamanda hayatı
Uf. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Başka hangi mobil oyunları oynayalım onu da söylemeyi unutmayın.
yaklaşık yangına
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
havlaşan vücutları yapacak.
Bro günler.